İç hastalıkları uzmanı Doktor Hatice Karagöz, sonbahar mevsiminde yaşanacak hastalıklarla ilgili bilgi verdi. İç hastalıkları uzmanı Karagöz, aşırı sıcaklardan soğuk havalara geçişin hastalıkları da beraberinde getireceğini dile getirdi. Doktor Karagöz, kronik hastaların ve altmış beş yaş üzerinin sonbaharda grip aşılarını mutlaka yaptırması gerektiğini söyleyerek, sonbahar aylarında özellikle depresyon hastalarının tedavilerine dikkat etmesi gerektiğini aktardı.
Malum küresel ısınma sebebiyle çok sıcak bir yaz geçirdik hepimiz ve Eylül ayına girilmesiyle birlikte artık sonbahara evrildi. Havalar iyice birden ısı değişiklikleri, derecelerde düşüklükler oldu. Bu da doğal olarak hastalıkları ve bir takım semptomları beraberinde getirdi. Bu dönemlerde ne görüyoruz mevsim geçişinde? Özellikle sonbahar mevsiminde biz anlamsız bir halsizlik, hastalardan en çok duyduğumuz şikayet, sebebi olmayan, son işte birkaç gündür başlayan, elimi kolumu kaldıracak gücüm yok, çalışacak halim yok, kendimi çok yorgun hissediyorum, çok enerjim alınmış gibi hissediyorum şeklinde şikayetlerle, anlamsız bir halsizlik şikayetiyle başvuruyor hastalar. Ee, onun dışında sebepsiz kas ağrıları yine, eklemlerim, kaslarım ağrıyor e, şeklinde şikayetlerle geliyorlar. Baş ağrısı çok sık görüyoruz, özellikle bu yine sonbahar geçiş döneminde. Ee, onun dışında tabii ki klasik üst solunum yolu enfeksiyonu bulguları, soğuk algınlıkları, grip, nezle, bunların her türünü, viral enfeksiyonların her türünü çok görüyoruz e, mevsim değişikliğinde. Şöyle, öncelikle hastada herhangi bir alt hastalık var mı yok mu ona mutlaka bakıyoruz. Sadece mevsim geçişine bağlamıyoruz tabii. Öncelikle rutin, özellikle iç hastalıklarına bakmamız gereken bir takım vitamin, mineral değerleri var. Rutin kan sayımımız var. Onları mutlaka yapıyoruz hastalarımıza. Eğer onlarda herhangi bir e, sebep bulamazsak zaten bu durumun geçici olduğunu ve hastalara bir takım önerilerimiz olduğunu belirtiyoruz. Öneriler bölümünde de hastalara bu dönemde özellikle uyku düzenlerine çok dikkat etmeleri gerektiğini söylüyoruz. Her zamankinden daha fazla düzenli uyku çok önemli mevsim geçişinde. E, ilaveten e, sebzelerden ve taze meyvelerden zengin bir beslenme, e, paket gıdalardan uzak durma, bu besinler anlamında en çok önerdiğimiz, yine mevsim geçişlerinde çok daha dikkat edilmesi gerekiyor. Bunlara ilaveten düzenli spor, özellikle yürüyüş çok iyi geliyor hastalarımız. Onu mutlaka öneriyoruz. Ayrıca burada grip aşısına değinmek istiyorum. Mutlaka eğer altmış beş yaş üstüysek, bir takım kronik rahatsızlıklarımız varsa, bizim yaş grubunda en çok gördüğümüz dahiliyede e, diyabet, K O A H, hipertansiyon, e, kanser hastası olup kemoterapi alanlar, bu gruba mutlaka ve mutlaka grip aşılarını düzenli olarak her yıl yaptırmalarını öneriyoruz. E, çünkü yine en sık gördüğümüz dönem artık grip dönemi bizim açımızdan başlamış oluyor Eylül ayı ile birlikte. Mutlaka e, antioksidan etkisi olan Özellikle sebze ve meyvelerden zengin bir beslenme. İlaveten ek destek ne yapabiliriz sorusuna şöyle cevap verebilirim. E, mutlaka D vitamini takviyesi yapalım. Artık tabii malum yaz bitti, güneş de e, çekildi. Mutlaka D vitamini takviyesi yapmamız gerekiyor. Kas ağrılarımız çoksa kalsiyum ve magnezyum takviyelerini de mutlaka öneriyoruz. Çok halsizlik hissediyorum diyenlere e, belirli bir süre multivitamin kullanmalarını da tabii ki doktor kontrolü altında yine her zaman tavsiye edebilirim.